Bugün turumuzun üçüncü günü. Burası Uzungöl. Akşam saatlerinde geldik. Gök gürlüyordu. Yağmur yağabilir düşüncesiyle ilk önce yemeğimizi yedik. Trabzonspor'un maçını izledik.
Evet.
Abim koyu Trabzonsporlu bu arada. İzlenmeden olmaz dedik. Yağmur bir yağmaya başladı. Öyle böyle değil. Sanki yukarıdan sel kopuyor. Kamp açmakta biraz oyalandık. Biz de dedik hem şarjlarımız bitti. Powerbanklarımızı şarj ederiz. Hem güzel bir duşumuzu alırız. İki gündür yorulduk falan düşüncesiyle. Yani e, fiyat konusunda da yardımcı oldular. Sabah da güzel bir kahvaltı sonrasında şu an e, yola çıkıyoruz. Saatimiz on iki. Buradan Trabzon'a doksan sekiz kilometrelik yolumuz var.
Evet.
Ama sahile indikten sonra illa doksan sekiz kilometre yani Trabzon'un merkezine Maçka yol ayrımına kadar gitmeyi planlamıyoruz. Sahil kenarında dilediğimiz yerde kamp açacağız. Yarın duruma göre bakacağız.
Bu kez çadırda kalacağız tabii. Çadır, çadırda kalacağız.
Tabii yani e, belki de bir vedalaşma kampı olacak bu akşam, son akşam <laughs> olabilir.
Evet.
Bakacağız.
Deniz kenarında.
Takipte kalın. Hoşça kalın. Lan, <laughs> lan ne oldu abi, tostladın? <laughs> Vallahi var, kötü yakalandın ha. Kötü yakalandın, kötü.
Yakalandı, su alamaz. Su görmedim hiç yok kenarlarında.
Abi Çaykara'ya geldik zaten. Şurası Çaykara.
Ha, nem basıyor. Dediğin gibi yani bir sıcak bastı bizi böyle aşağılara inince.
Ee. <laughs> Zaten ateşlerken diyorsun. <laughs>
Kesinlikle. <laughs> Evet.
Devam abi, devam et.
Devam edelim.
Bulunduğumuz konum çok güzel bir yer. Trabzon istikametine doğru gelirken Uzungöl'den burası otuz kilometre. Ee, şöyle göstereyim size manzarayı. Gidemeyiz değil mi?
Geçebilirsiniz, geçebilirsiniz ama yumuşak birazcık elinizde geçsin inerek.
Şuradan itibaren bu bölgeden yolu yeni açıyorlar.
Aynen aynen geçebilirsiniz.
Tünel vermişler. Yolu yeni açmışlar. Yol bomboş. Biz de tadını çıkartıyoruz. Hatta şöyle değerlendirelim. Şöyle değerlendirelim. Burası tam off sahil yolu. Bu tarafımız Rize'ye gidiyor.
Sürmene pidesi nerede Sürmene?
Bu taraf Trabzon'a gidiyor. Bizim şimdi istikametimiz Sürmene.
Sürmene.
Sürmene'de meşhur bir pideciler varmış. Var daha doğrusu. Pideleri meşhur diyorlar.
Orada pide
Gideceğiz, orada güzel bir pide yiyeceğiz. Oraya kadar devam. Buradan da pide yiyeceğimiz yer yaklaşık on beş kilometre. Sürmene'nin merkezine geldik. Pidemizi yedik. Karnımızı doyurduk. Ee, malum Sürmene'nin meşhur olan bıçaklarını da e, bıçaklarımızı, eğerlerimizi de aldık. Burada muhtarın yeri miydi abi?
Evet, muhtarın yeri.
Muhtarın, muhtar deyince herkes bilirmiş. Ee, bıçakçı abim sağ olsun, kendisi çok güzel e, bıçakları, işçilikleri var. Anlattı biraz. Yani bu bıçak işi gerçekten emek işi. Öyle bıçak deyip geçmeyin yani. Kendisine çok teşekkür ediyoruz buradan.
Biz de teşekkür ettik.
Çayımızı e, söylediler, muhabbetimizi ettik, anılarımızı dinlediler. Buradan şimdi bizi uğurluyorlar. Biz de buradan Arsin'e ne yapmaya abi? Hem kamp açacağız hem de mangal yapacağız.
Mangal aynen.
Aynen. Hadi görüşmek üzere.
Şimdi burası e, Konaklı şey Konak
Ha gidiyor mu?
Konak önü.
Gönü mü?
Konak önü burası.
Konakönü.
Konak Önü. Konak Önü'nün oradan geçerken tünelden girmeyelim diye buradan dolandık. Tünel biraz uzun. Bir de rampa.
Kilo evleri.
Evet. Teyzem de burada baktık yol kenarında e, kendi alın teriyle toplamış, emek vermiş.
Aynen.
Karadut
Aynen.
Bahçemizden salatalığımızı, evet.
ve bahçe salatalığı toplamış. E, burada gelen alırsa diye e, satıyor.
Memnun oluyoruz, evet.
Hem üç beş kuruş harçlığını karşılıyor.
Turfanda.
Ama muazzam karadut.
Ünler.
Mükemmel ya.
Kan yapar, şeker yapar, can yapar.
Aynen.
Daha yeni yemek yedik ama acıkmış gibi yiyoruz şu an.
Ellerine sağlık teyze.
Evet, Uzungöl'den çıktık. Burası yetmiş beş kilometre. Burası Arsin Yeşilyalı plajı. Doğru mu abi? Aynen. Buraya kadar geldik. Hiçbir sorun, sıkıntı yaşamadık. Şimdi burada e, Trabzon'da bizi seven sayan dostlarımız sağ olsunlar. Birazdan yanımıza gelecekler. Burada ateş yakacağız. İzin verirlerse mangal falan yapacağız. Ve burada konaklayacağız, çadır açacağız. Burada bir tane abimiz var, sağ olsun elinden geleni e, yapmaya çalışıyor bize. Sağ olsun, kendisine teşekkür ediyoruz tekrardan. Bu arada <laughs> bu arada Erkan abi pedal çevirmedi.
Yolumuz uzundu yani. Yani göster de görsünler.
Elleriyle tırmanarak geldi bu yolları. Abi adam iki günde eldivenleri ne hale getirdi ya. İşte bak. Ya. <laughs>
Evet.
Evet, denizin keyfi, akşam güneşi, sahil, Arsin. Uuu, su soğuk. Apav.
Buz gibi.
Soğuk değil mi?
Ama alışır.
Açıl bakayım, şimdi dalacağım oraya doğru.
Ortam mükemmel Muharrem. Biraz da senin sayende oldu. Sen böyle bir program yapmasaydın bunu yaşayamayacaktık.
Abi bu başlangıç programımız.
Evet.
Çok değişik planlarımız var. Konuştuk tur boyunca.
Ha, onları da gerçekleştireceğiz.
Yalnız onlar keşfedilmeden, e, tam planlar bitmeden daha gün ışığına çıkmıyor. İsa kardeşimle AFAD ekibinde çok çalıştık beraber.
Kızım.
Trabzon'a gelmişken kendisini görmeden, ziyaret etmeden gitmek istemedim. Benim için çok değerli, çok kalender bir insandır. Kamuran abi. Kamuran abi de kaliteli bir adamdır. Trabzon deyince benim aklıma gelen ilk insanlar. Dün akşam Uzungöl'e geldik, tam çadır açacağız. Öyle hazırlamışız her şeyimizi falan. Yemeğimizi yedik. Maç var, maç izleyeceğiz. Abi tam maç bitmek üzere yağmur bir başladı şakır şukur ama öyle böyle yağmıyor, tamam mı? Felaket yağıyor. Abi nerede kamp açacağız? Biz zaten kamp açacak yer arayana kadar ıslandık. En son oteldeki adama sorduk. Dedik bak abi şu tentenin altında dedik açalım. Üstten bir şey değil de alttan ıslahı çekmeyelim. Evet, evet. Adam dedi yok dedi açamazsınız. Ondan sonra öbürüne dedik, o dedi bizim değil başkasının. Ona dedik derken otele sorduk abi. Böyle böyle biz kalacağız nedir? Fiyatta da yardımcı olurum dedi. Gittik otelde kaldık. Dün akşam kalamadık. Saat dörde kadar Uzungöl'de.